Herkese merhaba, günaydın. İstanbul uçak seyahatimize biraz yapacağız. Hatun kişi bizi havaalanı, sabah sekiz kırk uçağım var. Uçaklarla pek aram iyi değil ama bak inşallah güzel bir yolculuk olur. Hadi bakalım, başlayacağız. Herkese selam. Yolculuğumuzun ilk bölümü bitti. <laughs> Gene kim var? <laughs> Gene var.
Yine ben, yine ben, yine ben.
Gene var, kim var? Evet, uzun zamandan beri konuştuğumuz Sırbistan seyahatimizin ilk ayağı olan en önce İstanbul ayağını bitireceğiz.
Evet.
Tabii ki eğlenmek güzel ama iş de önemli. Şimdi bir fuara gideceğiz. Fuar neredeydi?
Evet. Fuar TÜYAP'ta, Beylikdüzü'nde sektörün, yani bizim sektörün, paslanmaz çelik sektörünün en önemli fuarlarından birisi asansör fuarına gidiyoruz.
Gideceğiz, göreceğiz. TÜYAP'taki fuarı bir inceleyelim. Bu akşam İstanbul'dayız. Yarın öğle uçağıyla da Sırbistan'a gidiyoruz.
Ve tabii hobilerimizden vazgeçmiyoruz. Bu akşam için e, sana güzel bir sürprizim var.
Oo.
Bir gastronomik bir, e, aynen öyle, gastronomik bir tur yapacağız.
Aa, hadi bakalım. Hem bana hem takipçilerimize, izleyicilerimize
Tek nokta tur diyebiliriz.
tur yapacağız. Tek noktalık büyük şölen mi?
E, aynen öyle. Bu da sana sürpriz olsun.
Hadi bakalım, sürprizi hep beraber görelim. Şimdi fuara gidelim. Fuarda yenilikleri görelim. Bakalım. Bu arada şey de yapabiliriz. TÜYAP fuar lezzeti.
Olabilir.
TÜYAP fuar lezzetleri de olabilir. Oradaki yemekleri de hakkında da yorum yapabiliriz. Çok farklı bir şey gelecek. Fuar lezzetleri olarak yeni bir şey de açabiliriz bu arada.
Olabilir.
Yeni bir seride başlayabiliriz.
Niye olmasın?
O zaman şöyle yapalım. Yeni serimizin ilk bölümü TÜYAP fuar lezzetleriyle birazdan karşınızdayız. Görüşürüz.
Şu lazer. Şu bilgisayar merkezinden giriyorsun. Diyorsun ki on üç çapında bana sığdığı kadar delik aç diyorsun. Enter'a basıyorsun, sonra gidip evine yatıyorsun.
Ölçülerini kendin veriyorsun.
Ha, oradan kendin giriyorsun. O sabaha kadar çalışıyor. Sabah bir geliyorsun, işi bitirmiş. Malzemeler hazır. Pıs pıs kenara kaldırıp koymuş. Alt tarafa da hurdaları indirmiş.
Evet.
İşini bitirmiş.
Konsept uygun olsun. Tek köftelik atıştırmalık. TÜYAP Hol lezzetleri.
Her holde farklı bir lezzet.
Evet, fuardan çıktık. İşimiz bitti.
İşimiz bitti, bizden bu kadar.
Güzel şeyler de yedik. Demek ki fuarlarda da güzel şeyler yenebiliyormuş. Fuar lezzetlerine devam edeceğiz. Bu iki açılış gibi olsun. Gözünü seveyim ya. Vallahi mahvolduk ya. Neyse, kavurmacıya geldik. Açız biz.
Olsun. İki tane, iki tane özel hesap.
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Evet başkan. Özel şalgamı. Özel Hisar ayranı.
Karadeniz'de plaki taşı diye bir taş var böyle. Granit benzeri bir şey. Çıkarken çekeriz.
Tamam.
Onun üzerinde kavrulan kavurma.
Oo.
Aynen.
Kendi özel şalgamı var.
Kendi özel şalgamı. Özelhisar belki bilirsin, Ege yöresinde meşhur.
Ya meşhur. Her yerde olmaz.
Aynı her yerde olmaz. Şöyle söyleyeyim, Balıkesir tarafında çok önemli bir ayran. Ee, Kavacık'ta bir köfteci var. Orası bu ayranı özel getirtiyor ve satıyor.
Hı hı.
Balıkesir'de Migros'ta bile bulabilirsin ama buradaki Migros'ta bulamazsın.
Bulamaz.
Benim çok sevdiğim bir ayran. Ne zaman Balıkesir'e gitsem dönüşte bir koli alırım. Evde onu içerim. Herkese tavsiye ederim yani.
Hadi bakalım. Sütlacımız mı?
Ünlü Hamsiköy sütlacı. Bol fındıklı. Çok severim. İnşallah bir gün Rize'de yemek de nasip olur.
Hadi bakalım. İnşallah oraya da bir sokak lezzetleri yaparız.
Aa,
Ama o birkaç gün sürer.
tabii canım. Hiç yedin mi Hamsiköy sütlacı?
İçemedim.
Biraz sonra kafayı yiyeceksin.
Alamıyorum ki. Oo, bayağı iyi.
Zahide Hanım iki çay da buraya.
Buraya bak. Tandır gibi lime lime.
Evet.
Ağızda böyle eriyor.
Ama özelliği o taşta yapılması.
Evet. Ben mesela Sivaslıyım. Bizde de kavurma var ama ben Rize kavurmasını çok severim. Özelliği hafif böyle kavurmada yağlı. Bu tür kavurmada da böyle biraz elim ağzım yağ olsun isterim yani.
Özelliği ekme ekmeği kendi yapması.
Kuru, kuru olmaması. Ekmeği kendileri yapıyorlar. Ee, üç çeyrek ve yarım diye iki boyut başlığı altında toplamışlar. Ee, tatlı aynen.
Şeyi çok iyi, tatlı çok iyi, sütlaç.
Ee, sütlaç mı diğerleri?
Fiyat ne kadar? Şu hepsinin fiyatı. Yani sütlacı
O üç çeyrek kavurma iki yüz doksan lira. Ee, yarım ekmek yüz doksan lira. Sütlaç da yüz elli lira.
fiyatlar gayet uygun.
Yani Hamsiköy sütlacı. Ben severim. Güzeldir. Fiyatları da uygun. Zaten o yedikten sonra, tattan sonra fiyat falan çok umurunda olmuyor.
Evet, o ağızda bıraktığı o tat sebebiyle fiyatı çok takılmıyoruz.
Aynen. Sonuçta et yiyorsunuz yani. Burada sipariş verirken dikkat edersen soruyorlar. Soğan ve domates olsun mu diye. O opsiyonlara da kendiniz karar verebiliyorsunuz.
Bir de şey var. Adını sen söyleyiver. Etimiz ince, ufak ufak yapılmış
Evet, ufak ufak, böyle çok büyük değil, ufak ufak yapıyorlar.
ve taşta. Ve
Pi, pileki taşı mı? Öyle bir isim var o.
evet, bilek taşın üzerinde yapılmış.
Pileki taşında yapıyorlar. Ee, yediğiniz zaman lime lime o tat ağzınıza geliyor. Böyle tane tane değil. Bir tandır havası var ette. Güzel.
Güzel. Hemen fotoğraf mı atmış?
yirmi iki buçuk çarpı kırk üç.
Niye hesaplıyorsun? Teachers'ın.
Piyasa, piyasa fiyatıyla duty free.
dokuz yüz altmış yedi beş yüz
Red Label dokuz yüz altmış yediye geliyor. Bakalım.
kırklık.
Tamam. Sen git.
Böyle ben şey yapıyorum. Aa, bu Deacon diye bir şey varmış. İlk defa gördüm. Şöyle bakıyorum. Johnnie Walker'ın çantası. Single malt. Çin. Bilmiyorum ki ne alsak.
O başkan. Gans on altı buçuk euro hiçbir şey var ya. Ben şurada takı alacağım.
Çok bir şey değişmiyor.
Şu, şuna bakalım.
yirmi iki buçuk euro.
yirmi iki buçuk.
<coughs> E gene viskiler daha şey gibi.
Viski biraz daha ucuz gibi tabii.
Türk Türklerde rakılarda şey yok. Abo. Şeylere bak birader.
Şey dediler, Sırbistan'da daha ucuz. Vallahi bir de buradan giderken üç litre, dönerken bir litre hakkım var. Hmm. Ama biz tabii almadık. Evet.
İzlenimlerimizi söyleyebiliriz.
Kapımızın önündeyiz.
Evet, bekliyoruz ve elli dakika rötar aldık.
Bekliyoruz. elli dakika rötar yedik. Kapımız değişti. Yani başımıza gelmeyen kalmadı. Bir free shop'a girdik. Biraz orayı inceledik.
Fiyatlar güzel ama belki Sırbistan'a daha ucuz bulabiliriz diyerekten e, çok alışveriş yapmadık.
Evet, karşılaştıracağız, ona göre alacağız. Yani onu herkesin dikkat etmesi lazım. Buradan giderken bavulunuzu veriyorsunuz. Free shop'a giriyorsunuz. üç litre içkinizi alıyorsunuz. O içkilerle beraber uçağa biniyorsunuz. Gidiyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Dönerken e, Sabiha Gökçen'e geliyorsunuz, Türkiye'ye geliyorsunuz. Hakkınız bir litre. Yani gidiş dönüş toplam dört litre hakkınız var.
Kalacağımız otelde e, bize şifre yolladılar.
Evet.
Bayağı bir talimat gönderdi ama bakalım ne yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Başarıp başaramayacağımızı.
Aynen, bizimkisi şey olduğu için, apartman olduğu için otel değildir.
Evet, bir apartman olduğu için ona geleceğiz.
Aynen.
Şimdi tek geçmemiz gereken tabii ki herkesin farklı deneyimleri olduğu Sırbistan tarafı. Orada geçişle ilgili bir sıkıntı yaşamazsak girmiş olacağız.
Evet.
Benim ilk yurt dışı deneyimim olduğu için tabii biraz heyecanlıyım ama Burak daha önce çıktığı için bu konulara hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi artık yüzde yüzlük bölüme geldik. Geldikten sonra zaten plan programımız, her şeyimiz belli. Ön önce otel odasını bir gezdiririz.
Evet.
Ondan sonra da bakalım günlerimiz nasıl geçecek, ona göre planlarız.
Bakalım bu Sırbistan'a gittikten sonra havalimanından hangi otobüse binilecek, kaç dakika sürüyor? Bunları da sizinle paylaşacağız.
Hep beraber canlı canlı, bizim için canlı fakat sizin için sonradan bir deneyim olarak hep beraber yaşayacağız. Yapabilirsek de oradaki içkilerin de e, şeylerini çekip, oradaki içkilerin fiyatlarını çekip, durumu çekip size de aydınlatıcı bir bilgi vermek için elimizden geleni yapacağız.
Lütfen dikkat, Azerbaycan Hava Yolları'nın J iki seksen bir sıfır altı sefer sayılı Bakü uçağının çıkış kapısı.
Evet başkan.
Evet. Yaklaşık bir saatlik gecikmeden sonra.
Bayağı bir gecikmeden sonra
Aynen ya. Üç kere kapı değişti. Bir saat rötar.
geldik bakalım.
Geldik bakalım.
M olarak işaretlenmiş olanında.
Şu an girdik, hadi bakalım. Şifreyi çözüyoruz. Sol üstte yaz bakalım. Sol üst şu oluyor.
Sol üst M. otuz beş elli bir. otuz beş.
Açıldı. Anahtar var. Başka ne var? Burada başka da anahtar var.
Yok, onlar bizim değil.
Tamam. Sen hangisini aldın?
M olarak işaretlenmiş olanında.
Tamam. M bizim.
Tamam.
O zaman bunu kapatıyoruz.
Onu kapat. Binaya girince daire kapısı soldadır.
Kilitledik.
İki tane tek yatak yan yana, çok iyi oldu. <laughs>
Evet. Giriş olmasa ne diyorsun?
Evet. Binaya girince daire kapısı.
<laughs> Niye giriş katı?
Güzel başkan, boşver giriş katı olsun. Su var.
Güzel. Evet. Geldik, iniş yaptık.
Evet, geldik.
Geldiğimi gelir gelmez altı euro kazıklandık.
İniş yaptık. Aynen, altı euro kazıklandık çocuk. Para üstü bulamamış.
Bize de bir de şey yaptı böyle no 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 falan dedi. Meğer o no no no. Biz de ha sanki bize fazla veriyor gibi hissettik ama hesapladığımızda abi altı euro gelir gelmez bir kazık yedik ama.
Aynen. altı euro içeri girdik.
Evet, hadi bakalım hayırlısı olsun. Şu an merkeze doğru ilerliyoruz. Buraya böyle motorları falan böyle koyuyorlar rahat rahat. G S'leri hiçbir şey yokmuş gibi. Şöyle merkeze doğru ilerliyoruz. Güzel mekanlar var bu arada ya.
Evet, güzel mekanlar var.
Evet.
Oryantal ne, ne mutfağı bu? Lübnan mutfağı gibi bir şey.
Bu Lübnan mutfağı, bir de şurada ileride oryantal bir şey gördüm.
Aynen. Lübnan mutfağı, Arap gezileri varmış. Bizim ilk olarak e, belirlediğimiz cevabi köfte yapan yer var. İlk olarak oraya gidiyoruz.
Evet. Yeni geldik, karnımız acıktı.
Evet.
Tabii ki bir exchange office'te bulursak tabii.
Aynen, merkezde bulursak.
Biraz daha euroları bozdurabiliriz ama merkezde bulursak bakacağız.
Çok çok ilginç bir olay geldi başımıza. Otobüste bir Türkiye rastladık burada çalışan. Dekorasyon işleriyle uğraşan Samet diye bir arkadaşımız da sağ olsun bizi otelin önüne kadar getirdi.
Samet'e selam olsun burada. Aynen öyle. Samet bize kıyak yaptı.
Aynen. Bir iki tane de tüyo verdi. Numarasını verdi. Başınız sıkışırsa beni arayın dedi.
Başımız, başınız sıkışırsa Samet'i ara durum söz konusu.
Gerçekten. Aynen.
Gümrükten geçerken herhangi bir sıkıntı yaşamadık.
Yok.
Bakmadılar bile.
Hiç, hiçbir sıkıntı olmadı.
Bazen yorumlarda görmüştük işte şuna bakıyor, buna bakıyor. Hiçbir şey bakmadılar. Yüzümüze bile bakmadılar tabiri caizse. Hemen.
Ama herkese tavsiye ediyorum. Havalimanından yetmiş iki nolu otobüse binin. Kesinlikle bekleyin.
Evet, yetmiş iki yoksa çok bizim gibi çok dolaşırsınız.
Evet.
İndi bindi yaparsınız.
Biz aktarma yaptık. Durağa yürüdük filan.
Bu arada e, ulaşım da ücretsiz.
Evet.
Sadece minibüsler var. Kaç olduğunu unutmuşum numarasını.
Kaçtı?
Onlar biraz modern.
yedi A mıydı?
Öyle bir şeydi.
Öyle bir şey. O küçük minibüsler ücretli. Onlara binmeyin çünkü bütün ulaşım araçları ücretsiz. Otobüsler, tramvaylar.
Aynen, gerek yok.
Tramvaylar konserve kutusu gibi. Biraz eski ama ücretsiz.
Bulursa çekeceğim onlardan. Bu video iki bin sekiz yılında kurulmuş, bugüne kadar yüzlerce markanın dijital başarı yolculuğuna eşlik etmiş olan Dijital Stratejist sponsorluğunda sizlerle. on beş yıl aşkın deneyimiyle Dijital Stratejist sadece dijitalde var olmanızı değil, dijitalde kazanan bir marka olmanızı hedefler. Dijital dünya her geçen gün değişiyor, rekabet artıyor, algoritmalar yenileniyor, kullanıcı davranışları dönüşüyor. İşte tam bu yüzden dijitalde sadece yer almak değil, stratejik olarak var olmak da gerekiyor. Google ve Meta iş ortaklığıyla yürüttüğü projelerde dijital strateji sizlere dijital reklam yönetimi, sosyal medya danışmanlığı, içerik üretimi, S E O, performans pazarlaması, web sitesi tasarımı, kurumsal kimlik oluşturma, e-ticaret stratejileri ve video prodüksiyon hizmetleri sunuyor. İster küçük bir işletme olun, ister büyük bir marka, hedefiniz yerel pazarda büyümek ya da global arenada ses getirmek olsun, dijital stratejist size özel çözümler üretir ve markanızı en uygun dijital yol haritasını oluşturur. Görünür olmak dijital dünyada ilk adımdır. Önemli olan fark edilmek, güven sağlamak ve etkili sonuçlar üretmektir. İşte tam bu noktada dijital stratejist devreye giriyor. Dijital stratejist dijitalde başarıyı tesadüfe bırakmaz, planlar, uygular, ölçer ve sürekli geliştirir. Unutmayın, dijitalde kazanmak doğru stratejiyle başlar. Dijital Stratejist iki bin sekizden bu yana markaların dijitaldeki en güçlü yol arkadaşı. Şimdi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bütün gezi boyunca bunu söyleyeceğim. Yediğimiz altı euroyu gezi boyunca şimdi kaç para yapıyor altı euro?
altı euro iki yüz elli lira yapıyor.
Evet, iki yüz elli lira gelir, <laughs> gelir gelmez.
Gelir gelmez.
Bir de adam şey no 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 falan yapıyor ya böyle sanki.
Ben şeyi anladım. Ben tam parayı sayamadım. Hani e, fazla veriyorum, önemli değil.
Ben de öyle anladım ama meğer fazla değilmiş.
Ben öyle anladım.
Meğer neyse artık. Bunu ama şeye yaz, yorumlara yaz.
Bunu yazacağım yorumlara.
Booking yorumlarına yaz.
Buradan bozduralım mı?
Hacı başka yer bulamadık mı? Yani daha izbe bir yer bulamadın mı?
Yani zaten orası da kapalı.
Kapalı. Şimdi kapatmışlar.
Samet bize sabaha kadar açık demişlerdi ama.
Vallahi bilmiyorum. Bu saatte neresi açık, ne bulunur, ne yapılır. Genel olarak güzel. Ama tabii şey mi, Avrupa'nın bir soğukluğu var.
Evet. Biraz serin. Bu mevsimlerde tişörtle gezecek gibi değil akşamları.
Evet işte güneş olursa belki sıcaktır ama genelde soğuk.
Gündüzleri belki daha iyidir.
Ama buradakiler tabii alışık oldukları için gayet onlar şort ve tişörtle geziyorlar.
Ve street music
Şöyle bir gerçek var. Hiç çirkin bayan görmedim. Ne diyorsun?
göremez.
Bence de göremez.
Bence göremez.
Bence de göremez.
Göremeyiz.
Evet, şimdi yüz euro bozdurduk. Ne kadar yaptı? Kaç dinar? bin altı yüz dinar yaptı.
on, on bir bin küsür dinar yaptı. yüz euro bozdurduk.
on, on bin altı yüz dinar yaptı.
Yaklaşık yüz on yedi kur şu an yüz on yedi gibi bir şey. bir euro yüz on yedi dinar gibi bir şey.
Tamam.
on bir bin altı yüz aldık.
on bir bin altı yüz aldık.
Aha.
Tamam. yüz euroyu bozdurduk. on bin altı yüz dinar aldık.
Yani kur yüz on altı yüz on yedi gibi bir şey.
Tamam, boş ver kuru. Bozdurduk.
Ama kur önemli.
Abi Çinliler her yerde, dünyanın her yerindeler. İnanılmaz bir
Hep altın gün. Allah Allah.
İşte kapatıyor.
Avcumuzu yaladık.
Aynen.
Adam müthiş İngilizcesiyle dedi ki kapalıyız. Evet arkadaşlar, bir durum güncellemesi yapıyorum. Sabahtan beri salladığımız adam gelir gelmez altı euro kazıklandık.
İyi iş yaptık.
Evet, şu an orada bekliyor pizzasını. Ama bizim Margarita'dan hala haber yok.
Teşekkürler Ivan.
İvan <laughs> İvan.
Muhtemelen Ivan filandır adı.
Gene çok güzel pizzası gerçekten müthiş.
Kazıklandık. Keşke havalimanına alsaydık.
Harbi mi diyorsun?
Muhakkak.
YouTube vloglarında görmüştüm burayı. Çok tarihi bir eski bir otelmiş burası.
yirmi beş sıfır dokuz.
Hayret, ilk defa polis gördük. İşte polis görmüyoruz dedik ve polis bizi durdurdu.